Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi bir model Mercedes E iki yüz arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak sokakların kaskosu dediğimiz Stek Dynalite yüz elli mikron kalınlığında kaput filmimiz arkadaşlar. Ve bunun haricinde aracımıza ön cam LLumar Air seksen, yan camlar LLumar A T R on beş ve sunroofumuz LLumar Air seksen olmak üzere aracımızı LLumar cam filmi ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Ee, ve bunun yanında aracımıza Witproof Bionica serisi poliüretan bazlı seramik kaplama dört kat uyguladık ve aracımızın dış boyasını da dış korozyonlara karşı, kuş pisliklerine karşı, dış etkenlere karşı koruma altına aldık. Deri bakımını, e, havuzlu paspaslarını vesaire hepsini, e, aracımıza uyguladık ve müşterimize teslim edeceğiz. Teslim etmeden önce aracımızı sizlerle paylaşmak istedik. Bu da aracımızın son hali. Arkadaşlar öncelikli olarak gördüğünüz gibi kaput filmimizi aracımıza uyguladık. Ee, hiçbir şekilde aracımızda kaput filmi olduğu dahi belli olmuyor. Diğer P V C ürünler gibi değil. beş yıl garantisi var. Orijinal garanti kartını veriyoruz ve beş yıl sonra sökmek istediğinizde boyaya hiçbir şekilde deforme, hiçbir şekilde yapışkan bırakmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş. Komple aracımıza cam filmlerimizi uyguladık. Aracımızın komple deri bakımını, iç piyano bilek aksamlarına komple seramik kaplamasını uyguladık. Aynı zamanda kullandığımız seramik kaplamayı aracımızın iç ekranına, piyano bilek bölümlerine hepsine kullanıyoruz arkadaşlar. Can, aynı zamanda tabii ki jantlarımıza dahi komple seramik kaplamamızı geçtik.
Ve gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar aracımızın yüzeyinden de belli. Ee, hiçbir şekilde kuş pisliği vesaire dışarıdan herhangi bir etken geldiğinde boyamız zarar görmüyor. Aynı zamanda ön camımız Air seksen. Hiçbir şekilde gece görüşünü engellemiyor. Ee, cam tavan sunroofumuz aynı şekilde Air seksen arkadaşlar. Müşterimiz e, ısıyı kesmek istediği için sunroofumuza Air seksen yaptık. Ama ışığı da çok fazla ışığı da yani karanlık olsun istemiyor arabanın içi. O yüzden cam tavanımıza da Air seksen uyguladık ve gördüğünüz gibi E iki yüz aracımızı LLumar, Stek ve Witproof kalitesine döndürdük arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracına değer veren, ince detay isteyen bütün müşterilerimizi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi konuğumuz Mercedes E iki yüzdü. Aracımıza Witproof Bionica serisi seramik kaplamamız ve Stek Dynolite kaput filmimiz, aynı zamanda LLumar cam filmimizi uyguladık. Deri bakımı, diğer kontrollerin hepsini yaptık. Ve şu anda müşterimizi uğurluyoruz. Hoc-